ŞOPEN'e. ŞOPEN'e kaymak yalatacağım eşek sıpasına. Al.
Mümtaz Bey'e Birkaç saat yalnız
Küçükken o kadar çok yiyordu ki. Her sabah benden kaymaklar, tereyağı, labne peynirler.
Tabii tabii. Evet, burası çok güvenli. Uçmaz kervan geçmez dediklerinden.
Eşek eskisi gibi yemez oldu artık.
Ama yol başlayacak kimseye bu toprak sapağın buraya gelip zarar etmez.
Yiyor ama az yiyor. Al bitir ŞOPEN.
Etmesin zaten.
Yine de çok dikkatli ol.
Hadi. Az önce bir parça yedi bu kadar.
Merak etmeyin. Her şey için çok teşekkür ederim Fahrettin Bey.
Bunu da bitir hadi oğlum.
Yaptığınız bu iyiliği hayatım boyunca unutmayacağım.
Özledin mi kaymak yemeği?
Ben çok uzakta olsam bile gözüm kulağım oğluma, gelinime sana zarar verecek biri ya da birileri olacak olursa en sert şekilde karşılığını görecek.
Ye oğlum ye.
Bundan emin olabilirsin. Hoşça kal.
Güle güle. Ha, Fahrettin Bey, pasaport işinden haber var mı?
Hazırlanıyor. Siz yanımızda olmadığınız için biraz zor oluyor ama en kısa zamanda getireceğim.
Keşke yaşaranların el koyduğunu bulabilmenin bir yolu olsa.
Sakın bir daha onlara bulaşma. Sakın. Mümtaz çıkarıyor işte. Sabret.
Tamam.
Kapını iyi kilitle. Mümtaz gelene kadar da dışarı çıkma. Tekrar hoşça kal.
Güle güle. İyi yolculuklar.
Aman da aman. Aman da aman ŞOPEN çocuk. Yeşil gözlü oğlum. Seni bulduğumda çok, çok iş şeyde.
Alo?
Merhaba Kerim ben.
Biliyorum.
Ben yarın kaçta gideceksiniz diye aramıştım.
Sabah 10'da havaalanında olacağız. Uçak saat 12'de.
Aman da şifa olsun ŞOPEN cana.
Niye sordun?
Yarın belki sizi uğurlamaya gelirim. Baba.
Tamam oğlum. Çok sevinirim.
Yüzünü yıkıyor, ağzını yıkıyor. Bak, akıllı çocuk.
Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne kadar temiz bu canlılar. Bak, bir de kedileri evine almayan. Kalbi kirliler var. Pismiş de, tüyü çıkarmış da.
Fatma Gül'ün Suçu. Hafta